Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakın biz adaya tavşan aldık.
Bak bu var.
Ne varmış? Ada göster hadi bize bakayım. Tavşanını göster hadi.
Bak bu da Lulu.
Arkadaşlar adanın tavşanı yürüyor ya. Bakın gidiyor. <laughs> Bakın her yer ışıl ışıl. Ada.
Benim Özgün abi nerede?
Şu tarafa gideceğiz. Gel canım. Ada senin tavşanı çok tatlı. Havuç mu var ağzında? Havuç mu yiyor bir de o ya?
Taksın orada şimdi.
Ada ne renkler vardı orada? Sanki mavi vardı, gri vardı, pembe vardı. Bir de beyaz renk vardı. Ada beyaz renk seçti. Ama bence de en güzeli beyazdı değil mi Ada?
Biraz bu.
Biz en güzelini aldık zaten.
Ay bu ne?
Ah bilmiyorum anneciğim, ne burası böyle? Anlayamadım tam.
Aa burada da var.
Evet, aşağıda oyun alanı var arkadaşlar bakın.
Ama oyun alanını gel.
Bugün farklı bir A V M'ye geldik.
Oyun alanı
Burası Mardin Kızıltepe. Şu an Mardin Kızıltepe'deyiz. Adayla birlikte geziyoruz. Teyzesi de buralarda.
nerede?
Bir mağazaya girdi teyzesi.
Bu ne?
Ada! Tavşanın uyumuş mu yoksa? <laughs> Çok güzel ya. Bak orada işte teyze buradaymış. Teyze orada. Bak teyze orada. Özkan abi orada.
Tuvalete, tuvalete gideriz. Adamın içine koyacak mı onu?
Elinde gezdirecek.
Kirlenmesin ama.
Hayır, hayır.
<laughs> Ağlar ağlar.
Ağlama. Gece onunla yatarsın. Gel biraz uyusun bunun içine. Gel.
Hayır, hayır.
Pislenir ama hep yere falan.
Ada çok yere yere koymayalım tamam mı? Patileri pislenmesin.
Tuvalet burada. Gece.
Ben ben burada evde oynayacağım zaten evde evde.
Ada. Arkadaşlar kanalımıza ne olsunlar anneciğim? Ne yapmayı unutmasınlar? Söyle bakalım. Hı.
Şimdi
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
şimdi bakmayı
Hoşça kalın. Bay bay.
unutmayın. Bye bye.
Bay bay.